Merhabalar. Bugün ikra kelimesi inceleyeceğiz. İkra, Hz. Muhammed'e inen Alak suresi ilk, ilk ayet. Yaratan Rabbinin adıyla oku, ikra. Acaba bu oku ne demek? Bunu düşünelim. Bu oku acaba Allah Hz. Muhammed'e elinde bir metin var, onu oku mu demek istiyor? Yoksa o çağlarda okuma yazma oranı çok düşük. İnsanlar okusunlar, okumanın önemini vurgulamak için mi oku diyor? Yoksa başka bir şey mi diyor? Bunu düşünelim diye gidip bakalım dedim şimdi kelimenin kökenine. Bakalım. Şimdi Açık Kur'an diye bir site var. Bu sitede cümlelerin hem Arapçaları hem Türkçeleri ve yaklaşık 10-11 tane çevirmenin de bu cümleyi, bu ayeti nasıl çevirdikleriyle ilgili bir döküm var. Buradan kelimeyi tıklıyoruz Arapçasını ve bize kökenini söylüyor. Diyor ki, İkra, okumak, derlemek, biriktirmek, yığmak, biriktirip dağıtmak, anlatmak, açıklamak yani izah etmek, nakletmek, araştırmak, soruşturmak ve incelemek demek. Şimdi o zaman düşünelim. Acaba Allah sana verdiğim bu bilgileri derle, biriktir, dağıt, anlat, açıkla, izah et, naklet mi demek istiyor? Yoksa sadece oku mu demek istiyor? Bakalım çevirmenler bu ayeti nasıl çevirmişler? Mehmet Okuyan, ilk Mehmet Okuyan çıktı. Yaratan Rabbinin adıyla oku diye çevirip buraya bir yıldız koyup burada demiş ki bu ayetteki emir vahyin ilk buyruğunu oluşturduğu için <clears throat> burada henüz bir metin olmadığı için bu kıraat yani okuma eylemini yapması mümkün değil. Daha çok anlamak, düşünmek, yaratana bakarak, yaratılana bakarak yaratanı bulma çabası anlamında bir ekleme yapmış. Erhan Aktaş ne yapmış? O da demiş ki yaratan Rabbinin adıyla duyur. Burada kıra, ikra kelimesi, kıraat yani aynı gene kök, oku anlamına gelmiyordur. Çünkü okumaktan söz etmek yok burada bir metin olmadığı için. Burada söylemeye çalıştığı şey sana vahyettiğimiz mesajı aklında tut. Derleyip toparla ve ondan sonra da insanlara duyurmaya, ilan etmeye, ulaştırmaya başla demektir diyor. Çünkü kelimenin kökeni de bir şeyleri biriktirip onu dağıtmak, başka yerlere nakletmek demektir.
Dolayısıyla İslam'ın ilk emri okudur türü bir tanımlama yapmak da doğru değildir ki ben de katılıyorum buna. Bakalım İhsan Eliaçık bu cümleyi nasıl çevirmiş? Ben de açıktı ama şu an kapanmış. Hemen bakalım. Bu arada Kur'an'daki dualar ve Kur'an Araştırmaları Grubu diye de bir takip ettiğim bir grup var. Onlar da çok güzel bir çalışma yapıyorlar. Onu da tavsiye ederim. Alak Suresi. Bakalım nasıl başlatmış. Bendeki bütün sayfaların hepsi şu an açılıyor. Nişanyan Sözlük, Açık Kur'an. Sonra evet. Oku için bayağı bir açıklama yaptığını düşünüyorum. Oku, ikra, yaratan Rabbinin adıyla. Şimdi peki o zaman bakalım. İhsan Eliaçık da oku, ikra diye çevirip açıklamalarında okuyu gerçekten sana vahyedilen bilgileri insanlığa duyur. Bundan sonra bu mücadeleyi başlat diye çok güzel, bayağı uzun bir açıklamalar yapmış. Onu da okumanızı tavsiye ederim. O zaman demek ki yaratan Rabbinin adıyla ilet, naklet. Bana daha doğru bir aktarım gibi geliyor. Sizce nasıl yazılsa daha yerinde olurdu? Çünkü çevirilerde kelimenin birebir aynısı o dilde o anlama gelmiyor olabiliyor. O karşılığı vermeyebiliyor. Çeviri yapmak iki dilde kelimelerin, cümlelerin, deyimlerin nasıl kullanıldığını iyi bilmek ve ona göre çevirmekle başarılı bir hale gelmiş oluyor deyip hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın.